1978. Cengiz Akyıldız 17 yaşına geldi. Sol görüşlü kişiler tarafından kurşun yağmuruna tutuldular. Herhangi bir sıkıntı olmadan atlattılar. Ama olay polise intikal ettiği için polisler Kafe Banu'ya geldiler. 3 kişilerdi. Kimlik taraması yapıldı. Ne hikmetse arkadaşlarından birinin üzerinden olmayan bir silah çıktı çöpten. Şu. Önce siyasi şubede saldırıya uğruyorlar tek tek. Daha sonra ayıldığı zaman kollarından Filistin askısı dediğimiz bir askı tabir ettiğimiz yukarıya doğru asılmış vaziyette kendini buluyor. Falaka gibi şeylere maruz kalıyor diğer arkadaşlarıyla beraber. Diğer arkadaşlarından suçu üstlenen olduğu için de daha sonra serbest bırakılıyor söylediğim gibi. 1980 senesine gelindiği zaman tekrar kaçak durumuna düşüyorlar. Arandıkları söyleniyor. Bir müddet kaçıyorlar. Yolda yürürken sivil ekipler tarafından alınıyorlar. Tekrar çeşitli işkencelerden geçiyorlar. Bu sefer yapmadıkları suçları üstlerine istinat ediliyor. Kabul etmek zorunda kalıyorlar. Sırasıyla Maltepe Askeri Cezaevinde kalıyorlar. Yaklaşık 7 sene cezaevinde kalıyor Cengiz Akyıldız. 7 sene sonra tahliye oluyor. Hayatını geçirmek için ayakkabı keçesi yapıp satarak hayatını geçindirmeye çalışıyor. Tabii bu arada değişik suçlara karışmış arkadaşlarından değişik fikirler geliyor. Farklı işler yapması konusunda yasa dışı. Bunların hiçbirine bulaşmıyor. Bulaşmak da istemiyor. Daha sonra Bursa'ya gidiyor arkadaşlarının yanına. Telefon satış işine başlıyor. İşler önce iyi gidiyor. Sonra kendi nefsine yenik düşüyor. Nefsine yenik düştüğü için de işleriyle uğraşmıyor. İflas ediyor. Eşinden ayrılmak durumunda kalıyor. Araba kiralama şirketi kuruyor. Araba kiralama şirketi maalesef bildiği işler olmadığı için girdiği işlerden bir tanesi de böyle batıyor. Daha sonra tekrar tanıdığı arkadaşları sayesinde kitap satış işine başlıyor. Kitap satış işine başladıktan sonra ticarette çok iyi olmadığı için bu sefer diyorlar ki koskoca diyorlar Cengiz Başkan bize kitap mı satacak diyor. Verdiği kitapların parasını alamıyor, istemiyordu. Çünkü istemiyor, öyle bir yapısı yok. Ticari olarak öyle bir yapısı yok. Cengiz Başkan her zaman sona doğru gidiyor bu şekilde.
Artık sıkıntılar baş göstermeye başlıyor. Bu arada Yunus Meral'i tanıyor musunuz? Yunus Meral Cengiz Akyıldız'ın hapishaneden arkadaşı, başkanı. Eski Tekirdağ İl Başkanı Yunus Meral. Eski başkanlarımızdan. Sürekli görüşüyorlar. Cengiz Akyıldız'ın bu hali onu çok <clears throat> üzüyor. Sürekli arkadaşlarıyla görüşüyor. Diyor ki Cengiz'e diyor uygun bir iş bulalım. Uğraşıyorlar, ediyorlar. Cengiz Akyıldız'a uygun bir iş bulamıyorlar o dönemde. Sonra bir şekilde biraz para biriktiriyorlar. Elden düşme külüstür bir araba alıyorlar Cengiz Akyıldız'a. Cengiz Akyıldız o arabayla korsan taksicilik yapıyor günümüzün tabiriyle. Hiç istemese bile.